Abone olunca devamı geliyor demiştim. Şimdi oyuna gidiyoruz. Hadi bakalım. Şu tırtıklı şeyi alacağım ama siz siz olun, sakın o aldığınız tırtıklı şeyi kendinize tutmayın, tamam mı? Oğlum kendimi öldürdüm yanlışlıkla ya. Böyle bir şey olabilir mi? Hem de vallahi çok acıdı lan. Tırtıklı testere gibiydi. Kanka sen hangisini öneriyorsun?
Baba bak şu bıçak güzel, sen bunu al. Seni öldürürüm, çekil şuradan.
Ana beni niye öldürüyorsun? La beni niye öldürdün? Aa arkadaşlar demek ki ben oyunu anladım. Kanka orada öldürüyorum, burada doğuyorum. Yapma istersin şöyle şeyler. Ben de bir şey alayım. Demek ki arkadaşlar bıçak, top, gülle ne varsa el bombası her şeyi aldım. Yürü git lan. Bak tip size la. Beni öldürecek. Vallahi sana kuru iskelet kafası atarım. Hah alayım şunu. Korkuturum seni. <laughs> Nasıl korkutuyorum ama değil mi? Tamam şuradan ne alsam lan? Oğlum piyanoyu ne yapayım ya? Hiç kesici delici alet yok. Bakayım silah mı şu ne? Ay o ne lan? Aa beni korku şeyinin içine aldılar. Neyse onu canlandırmayayım. Şunu alalım. Şuradan ne alayım? Bıçak alayım. En iyisi o. Bittiniz siz. Gelin lan buraya. Ne desiniz oğlum? Gelin lan. Hepinizi keseceğim. Abone oldunuz mu bu arada? Ay yüzüme nur indi. Kanka seni kesebiliyor mu? Ana ne oldu lan? Ana takla attım. Biri beni mi öldürdü lan? Oğlum kim öldürdü? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Neyse. Telif yemeyek şimdi. Hop. Şuradan güzel bir bıçak alalım. Bence gidelim güzel halledeceğiz diye düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda gençler? Ha buldum. Gençler oraya giriyormuşuz. Tamam olayı anladık. Ben anlayana kadar 3 kere öldüm. Umarım aşağıda daha çok ölmem. Şimdi bence aşağıya inmek için bir silah alalım. Versene lan silahımı. Versin oğlum. Bak lan. Ha 2 tane attı. Evet 2 tane aldım. Umarım öldürebilirim insanları. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şu askerlere sorayım. Gideyim burada. Kanka merhaba, buradan mı iniyoruz aşağı?
Evet kardeş buradan ineceksin bak. Şu aşağı taraf var ya şu taraf. Tam oradan ineceksin.
Tamam çok teşekkür ederim. Aşağıda neyle karşılaşacağımız hakkında bir fikrin var mı derken. Gene mi öldürdünüz la beni? Oğlum ne kadar tuhaf oyun bu. Ana gençler aşağı inemeden 4 kere öldüm. Umarım aşağıda neler olacak. Çok oyalanmadan şuradan alalım. Şunu alayım. Başka türlü olmayacak. Silahla gideceğim. Bakayım ateş ediyor, tamam. Artık böyle olmaz. Gidiyorum ben ya, öldürecekler. Kanka sizden sohbet ederken beni öldürüyorlar. Allah'a emanet olun.
Sağ ol kardeş, görüşürüz.
Evet aşağı indim. Bura nere? Tamam. Geçiyoruz. Güzel tünellere geldik. Şşt birader. Nereye gidiyorsun lan? Beni de bekle. Oğlum vallahi ışıklanmışlar yani öldürüyor mu lan? Şşt, ne yapıyoruz? Burada amacımız ne şu anda? Hiçbir fikir. Anam tren mi geliyor? Bir dakika. Vallahi öldürür beni tren gelirse. İnsanlar mı öldüreceğiz? Kimi öldüreceğiz? Zombiler mi var? Ah, herhalde burada zombiler var gençler.
Oğlum zombiler var. Tamam. Ben de tam zombi avcısı olduğum için beni çağırdılar, anladım. Şu beni sakın öldürmeyin lan. Aha buldum, bir yere girdim. Oğlum benim kapalı alan fobim var lan. Kapıyı falan kapatmayın. Dur geri şu tarafa gideyim. Kanka ben oyunu bilmiyorum da bana da anlatın mı? Geleyim buradan, tamam. Ne yapıyoruz? Ha görev yapıyoruz herhalde. Dur lan. Bakayım. Bastım işe. Bir şey olmadı. Ona da bastım. Neyse ona da bastım. Hiçbir şey olmadı. Ben de basayım şuraya. Demir buraya bastı. Umarım zombi gelmez. Bakayım. Ne oluyor? Işık yandı söndü. Ben bir şey yapmadım. Öndeki çocuk bastı. Oğlum öndeki çocuk bastı. <laughs> Ben bir şey yapmadım. Ben de bekle lan. Oğlum ben korkuyorum, seni takip edeceğim. Şş, beni öldürme, tamam mı? Ne var burada? Hiçbir şey yok. Zombi mi arıyoruz la? Şş, oğlum ne arıyoruz? Bir şey söyleseydiniz. Allah'ım yarabbim. Dur bakayım şurada ne yazıyorlar. Uçun demiş. Uçamam şu an. Uçmayı bilmiyorum ki zaten ben. Ayrıca uçmak ne alaka? Zombi mi arıyoruz? Dur bakayım şu aşağı. Oğlum zombileri şöyle yerlerde arayacaksınız bak. Ben şimdi buralarda bulurum. Lan bu demin girdiğim yer miydi? Buradan ölür müyüz? Atlasam zıplasam. Zehirli gaz geliyor. Ailen orada. Ailem orada. <laughs> Ailem. Aa, şaka lan, öyle değil. O ne lan? Zombi var orada. Ha seni mi öldüreceğiz lan? Dur. Aha sıkıyorum. Vallahi bittin sen. Diye düşünüyorum. Ama ölmüyor. Neden ölmüyor ki acaba? Oğlum güzel de sıkıyor. Allah ölmedi. Neyse şuradan çıkayım bakayım. Hele yanına gitmem, öldürmem gerekiyor. Ama yanına gidersem o beni öldürür ha. Ben size diyeyim. Oğlum kötü korkunç zombiler var burada ya. Bir de ailen diyor. Ailem zannettim. Burada arkamda bir şey. Bismillah. O ne lan? Kimse burada yok değil mi? Yok. Kuşlar da ötüyor. Bura ne? Hastane. Ne yapıyorsunuz? Kestiğiniz zombileri buradan mı tedavi ediyorsunuz? Dur bakayım şurada. Ay çok korkunç yerlere giriyorum. Kimse de kalmadı ya. Oğlum niye tenhalara girdim ki ben ya? Dur bakayım. Şöyle sağa döneyim. Umarım karşıma çıkar ve indiririm onu. Biliyorsunuz ki ben zombilerden korkmuyorum. Neden? Çünkü gerçekte zombi diye bir şey yok. Ama kapı kapalı. Herhalde kapının arkasında. Hep zaten kapalı yerlerin arkalarında oluyorlar. Niyeyse. Şuradan da gideyim. Bir dakika. Bu şekilde bulamayacağım. Nerede oğlum ya? Kafam karıştı. Burada hastane. Dönüp dönüp hastaneye geliyorum. Ama habire alarm çalıyor. Kapıyı açıp kapatma düğmesiymiş o. Efsanevi güce falan ihtiyacım yok. Benim gücüm bana yeter. Ben şu aşağı ineyim geri. Çok güzel. Buradan gidelim. Bir şeyler geliyor. Vallahi bir şeyler geliyor. Sesler geliyor korkunç. Nereden geliyor? Oğlum bir şeyler geliyor. Şurada şurada bak. Oğlum. Aha geliyor. Bismillah. Vallahi geliyor. Git lan. Ben bunu niye öldüremedim? Bismillah. Yardım eder misiniz? İmdat, help me. Peşime zombi de Allah'ım onu lan. İmdat. Help me. Help me. Bunlar niye ölmüyor?
Bunların canı az kalıyor. Ölüyor. Evet gençler sıkacağız. Aman amanın tenhada sıkıştım. Bunlar bana bir vurursa ben ölürüm. Allah'tan yavaşlar ya. Biraz daha sıkarsam bence öldürürüm. Ama tam nişan alamıyorum herhalde. Umarım karşıma arkadan bir daha zombi çıkmaz. Vallahi. Lan neredesiniz demin bir sürü insan vardı burada. Tenhada kıstırıldım. Zombiler tarafından öleceğim. Ölün lan. Geberin sen oğlum. Şişt, bak üstüme üstüme gelme. Vallahi ben korkuyorum. Zombi fobim var benim. Ay imdat. Vallahi tenhada kıstıracaklar beni. Aha. Aha çıkmaz sokak. Çıkmaz. Bismillah. Öldürmeyin. Öldürmeyin. Uzaylı lan bunlar. Zombi değil lan bunlar, uzaylı. Canları geri mi doldu bunların lan? Ha yok, arkadaki öne geçmiş. Ama bunların ölmesi lazım ya. Neden ölmüyorlar? Sanırım onlar beni öldürecek. Aha öldü. Kaçtı, korktu benden. <laughs> Nasıl kaçırttım gördünüz mü? Şurada mı? Evet orada. Aleni zombiyim diyor ben diyor. Gel lan gel gel. Seni bitirdim oğlum. Sen bittin oğlum. Bitsene oğlum. Allah cezanı versin. Ölsene lan. Oh, <laughs> ölmüyor ya. Arkamı dönüp sıkmadığım için mi acaba ölmüyor? Şöyle mi döneceğiz? Oğlum. Bunlar beni öldürür, ben size söyleyeyim. Vallahi gidecek yer de yok. Gidecek yerim mi var? Allah'tan diyorum ya çok yavaş hareket ediyorlar. Yoksa ben anam geliyor. Anam kafası dönmüş. İnsan yok mu? Bunlar ölmüyor. Kanka şşt, zombi var burada gel. Uzaylı anam peşime. Lan lan vuracak. Şşt, oğlum yardım edin. <laughs> Ne biçim insansınız lan. Bak zombileri taktım size getiriyorum ha. Deminden beri aradım bu uzaylıları. Bak canını azaltıyorum ama ölmüyor. Kafası da yana yatmış, çamura batmış. Tuhaf bir kişilik. Yukarı tırmanabiliyor mu? Kaldı mı orada lan? Vurayım. Bakayım. Bence burada öldürürüm. Yani o kadar uzaylısın. Merdiven çıkmayı mı bilmiyorum. Buradan da ateş etmiyor. Lan. Oğlum burada zombiyle kaldım ya. Benim bunu öldürmem lazım bir şekilde. Gerekirse kendim öleceğim. Aha o bir de geldi. Neyse çok da şey yapmamak lazım. Kanka. Aşağıda zombiler var. Şu yukarıdan ben yardım isteyip geliyorum, bekleyin. Kaçmayın lan, tamam mı? Kanka bunlar beni ailem sandım. Böyle şey yaptım. Alien gibi bir şeylermiş la bunlar. Takma anahtar mısın lan sen? Şşş. Amca. Şey. Asker amca. Aşağıda zombi var. Uzaylı da olabilir. Bilmiyorum. Ailem yazıyor üstünde. Bak. Anam. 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 Ah, gittiler. Gitmişler. Nereye gittiler lan? Bak geri geliyor. Gelme. Bak gelme. Öldürmek istemiyorum. Ama bu görev bana verildi. Sanırım öldüreceğim. Çok hızlı gel. Aha. Arkamdaymış.
Mikrop arkamdaymış. Aha öldürecektir beni. Dur ben yardım isteyip geliyorum. Siz bekleyin. Siz bekleyin. Canını zaten yaraladım. Daha keskin bir alet almam lazım. Bu şekilde sizi öldüremem. Dur. Geliyorum hemen. Bekleyin. Şu aşağıdan alalım. Çıkalım şuradan güzelce. Gençler bu arada siz de lütfen kanalıma abone olun. Bu ne lan? Buraya tırmanmış. Amca. Şşt, uzaylı var.
Bana ne lan, takmasaydın peşine.
Ne demek takmasaydın lan peşine? Geldi işte burada. Ne yapayım? Öldüreyim, aşağı atayım. Aa vurdum, aşağı düştü. Anam bana vuruyor oradan. Öldür şunu amca. Sen dur, sen dur. Şuradan ben bir takım anahtarını alayım geleyim. 32 aileni alayım. Sen ailenle öleceksin herhalde. Dur bakayım. Şu tahtada neler var? Dur sen. Kafam çok yakınlaştı. Deminki daire testere nerede lan? Oğlum daire testere nerede? Görüyor musunuz? Aha şurada buldum. Sen bittin oğlum. Sen bittin. Gel buraya. Aha. Şimdi seni kesmem mi? Alien dışarı çıkmış bu arada gençler. Alien dışarı çıktı. Hapı yuttuk. Hadi bakalım. Yo yutmadık hapı. Ben onu öldüreceğim. Dur şimdi. Çok niyet aldım. Siz de burada sam tuşu bekle. Bismillahirrahmanirrahim. Atladım. Nerede lan ailen? Gel buraya. Tabi testereyi alınca korktunuz değil mi? Oğlum bendeki bu cesaret. Yürek mi yedim ben? Niye böyle bu kadar karanlıklara girip de oynuyorum? Ben <laughs> anlamadım ki ya. Beni öldürecekler bunlar. Şşt lan. Zombili istilası. Nereye gittiniz oğlum? Demin bir sürü zombi vardı ya. Şimdi sizi mi arayacağım bir de? Gel daire. Anam. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Gel. Aha. Kız Allah seni kahretmesin. Ben deminden beri boşuna mı uğraştım lan? Silahla hemen öldü ya. <laughs> Gençler tamam. Alien katletme yolunu buldum. Daire testleri tak indiriyorlar. Hiç korkmaya gerek yok. Nerede? Başka bulurum şimdi. Şuralarda falan vardır. Bura nerede? Ay burada inmek istemiyorum ama. Dur bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. İndim. Nere bura? Kapıyı aç. O ne lan? Oo, hele tipsizlere bak hele. Bir resim çekinek mi lan? Dur. Dur sizden bir resim çekinelim. Ana camdan kestim lan. Ha dışarı mı çıkmış? Çok pardon. <laughs> Gençler camdan kestim la adamları. Oğlum resim çekinecektim la, hatıra resmi. Neyse öyle kaldı. Gençler ben bunları doğruya duracağım. Tabii siz de bu arada kanalıma abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda devamını istiyorsanız yorumlara belirtin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.